Günaydın. Müthiş bir kavurucu esen sıcak var. Çok sıcak. Yusuf da gömlek giydi bugün. Ben gömleğimi ıslatmaya yetiştiremedim. Bir uyandım saat dokuz on geçiyor. Şu, şu anda dokuz buçuk yirmi dakika hemen toparlandık. Dükkanda konuşuruz. Çok rüzgar. Sabah sabah daha ilk seni sıcak yoruyor zaten. Sıcak zaten seni yorduğu için günün nasıl geçtiğini anlamıyorsun bile. Kulaklık takacağım da. Kulaklıkla çünkü hareket ettikçe kulak daha iyi sesi alsın diye. Bu sefer soldaki kulağım, kulaklığımı taktım. Sağdaki nedense şey yapmıyor ya, sanki çok sesi almıyor gibi geldi bana. Ezel kuzum bir ara oyun oynarken sulu bardağın içine oyun zannedip attı. Yavrum benim. Şimdi bir deneme yapayım bakayım. Kulaklık iyi ses alıyor mu ona göre. Kulaklık konuşarak işime devam edeceğim. Annem dün yine sosları yapmış. Şunu da şöyle kahvaltı için bırakıyor. Şu el bezi temiz, on bin tane el bezi çıkarmışız. Mutfakta da var. Bu ara bir tanesini asayım. Bir tanesini şuraya bir yere asayım. Bulaşıkları falan silmeye kullanırız. Şarjım hiç yok. Şu gömleğimi asmam lazım. Kendime sabah sabah şu şeyi açtım. Yeşil limonlu maden suyu. Şu pencereyi bir açalım. Ortasına bir şey koyalım, bir essin. Hafif bir esinti var ama alev esiyor tabii bu arada. Bir tek burası değil, her yer çok sıcakmış. İzmir, İstanbul, Ankara bile ısınmış. Şu pencereyi silmem lazım. Şimdi annem dedi ki difrizde döşeti var. Şunlar dün benim yaptığım mantılar. Şu döşetiyle kıymayı çıkar dedi. Bunları hemen çıkardım. O kadar yapacak işim var ki bugün Yusuf da gelmedi. Yusuf kendine simit aldı, dükkanında kahvaltı yaptı. Biraz geç çıktık ya. Mantıları normal şartlarda biz böyle pişiriyoruz. Ondan sonra ılıtıp veriyorduk. Daha önceki dükkanlarımızda öyle yapıyorduk. Bu sene sadece çiğ frize koymaya başladık. Annem dün gene aynı seansı denemiş. Bence iyi de olmuş. Daha kolay, zamandan tasarruf. Şimdi küçük mantımız yok. Büyük mantımız doğru düzgün yok. Ve Annem bugün gelir gelmez mantıya oturacağız sanırım. Çünkü kıyma çıkarmamı istedi ya dipçikten. Ay şarj düşürdü. İşte tek elle çalışıp çekim yapmak zor. Bunların dışında e, telefonu bir kenara koyuyorum, çekmiyorum. Bir bakıyorum işe dalmışım, gün bitmiş, size hiçbir şey çekememişim. Öyle olunca da bu arada çok tebrik ederiz Nigar'cığım, helal olsun. Bu kadar yoğunlukta günde düzenli bir şekilde üç tane vlog atmana hayranım diye yazmışsınız. Kızlar ben genelde şeyimdir, e, disiplinli ve kuralcı bir insanımdır. Bu işim konusunda da böyle. E, genel hayatımda sorumluluklarımla ilgili de böyle. Şeyimdir yani. Dakik olmayı severim. Her şey zamanında olmasını severim. E, verilen sözlerin tutulmasını severim. Aynı şekilde ben de öyleyimdir. Hiçbir şekilde. Günü üç vlog dediysem onu mutlaka çıkarmaya çalışırım. Bir dükkanımdan bir açılış saatim varsa o saati açmaya çalışırım. Evde yapılacak bir işim var da başka şeyle uğraşıyorsam o beni kesinlikle rahatsız eder. Yani disiplinliyim. Olması gereken her şey o, o şey gereken her olması gerektiği gibi olması lazım her şeyin. Benim hayatım bu şekilde ilerliyor. Zaten bu şekilde başarılı olabiliyoruz. Çünkü diğer türlü baştan sağma, e, ne bileyim gelişi güzel işi sevmiyorum. Hayata o şekilde bakanları da çok saygı duymuyorum açıkçası. Gelişi güzel yaşayanlar, gelişi güzel çalışanlar, keyfine göre ne bileyim. Tamam keyif önemlidir, keyif iyidir ama bu hayat dediğimiz şey de hiç oyuncak değil, biliyor musunuz? O yüzden e düşünün ki ben üstüme düşen sorumlulukları yapmazsam bu sefer karşı taraf için zor olacak. Herkes kendine gerektirdiği görevleri yapması gerekiyor. Durum bu. Ne çok taviz veririm başkasına, ne de kendi işimden taviz veririm, sorumluluklarımdan taviz veririm. Ne de şımarırım. Gerekeni gerektiği zaman yaparım. Şimdi bu vlog işi de böyle. Ben sizinle vloga başladım. E, üçlü benim için de çok rahat oluyor. Günde üç tane kısa kısa vlog gerçekten rahat oluyor benim için. Ondandır ki mutluyum şimdilik, halimden memnunum. Şimdi burada bizim e, Geri dönüşümlerimiz var. Mustafa amcanın yine karpuzunu, karpuzunu vermemişler bugün. Kulaklık çalışmadı. Yani kulaklık uzaktan sesi almıyor. O yüzden kulaklığı bıraktım. Normal mikrofondan konuşuyorum. Şurada temizler var. Onları yerleştireceğim. Yine su açacağım. Bu masayı buradan çekmem gerekiyor. Şu gölgeye alacağım. İç salona. Ee, şark köşesini açtım. Ondan sonra motorun üstünü kapattım. Şu tente şeyle ahşap oturma şeyini grubunu kapattım. Portakal standımı çıkardım, meyve standımı. Yapraklar felaket her yerde. Hiç sevmiyorum bu sıcaklarda yaprak süpürmeyi. Genelde bahçe süpürme işini sevmiyorum. Gerçekten sevmiyorum. Burada temizlerim var. Temizler toplanacak. Şunlar geri dönüşüme gidecek olanlar da. Şunları gelmişken hemen bir toplayalım sizinle. Zaten kurumuş, kibrit gibi olmuşlar. Dün akşam giderken serdim. Heh. Evet. Dün havluları yıkamıştım Yusuf'un. Sabahleyin çıktı makineden. Onları ıslak ıslak gönderdim çünkü e, kurutmaya yetiştiremedim. Yusuf'a da lazım bugün kullanacak onu. Havlularını as, şey, kendi asacak orada havluluğunu. İşte böyle sıcaklarda böyle uğraşıyoruz. Çalışıyoruz. Bakar mısınız şu yapraklar falan süpürülecek. Burası gene bir nebze gölgenin altı olduğu için, brandanın altı olduğu için süpürülebiliyor. Annemle babam geldi. Babam arabayla getirdi onu galiba. En iyisini yaptı. Bu sıcakta bir de ben sona gidiyorum, motorla alıyorum. Hem anneme sıcak hem bana sıcak. Hem dediğim gibi bugün mantımız yok. Sanırsam mantıya oturacağız. Şunlar temiz. Temizler. Şu yatağı da açayım, düzelteyim. Günaydın. Hoş geldiniz. İyi yaptınız bugün işte arabayla gelerek. En iyisini yaptınız. En doğru karar. Şu masamı çekeyim gölgeye.
Daha çay suyu bile koymadım. Babam erken işe gidiyor da neyse bunun kahvaltısı bitecek, yapacak bir şey yok. Çay suyu yetişmedi. Normalde Yusuf geldiği saatlerde o bu işleri yapıyor. Ben mutfağa geçiyorum. Bugün hem geç kaldık hem de bahçeye gelir gelmez odaklandım. Türk kahvesi içsinler. Değil mi? Evet. Ay annemin erken gelmesi iyi oldu. O şimdi mutfağa geçer. Ben de şu bahçe bahçeyi temizlerim ya. Yoruluyorum. Annemle kahvaltımızı yaptık. Müşterilerimiz başladı. Hemen tavuk çorbası götürdüm iki tane. Burada e, rentekar var Ali Baba. Ee, oraya. Çaylarımızı doyasıya içemedik. İkinci fincanı doldurdum. Anneme de götürdüm. Kendime de bir fincan doldurdum. Limonlu bu sefer. Alerji oluyorum galiba sıcaktan. Bu kırmızı elbisemi giydim bugün. Şimdi ne yapacağım bebişlerim? Ee, ekmek biraz doğrayayım ki her gelen müşteriye ekmek kesmek zorunda kalıyorum. Ve her seferinde burası kırıntı oluyor. Ondan dolayı bir kere keseyim, poşetleyeyim. Ondan sonra çıkarır e, sepetlere koyarız. Şöyle büyük bir bol kalın, kolay yırtılmayan poşet bulmuştum birkaç gün önce. Aldığım bütün ekmekleri işte buraya koyuyorum. Hem yumuşacık oluyor, ağzını güzel kapatıyorum. Diğer marketlerden aldığımız poşetler küçük kaldığı için kenarları falan kuruyor. Şimdi bunları bir buçuk, iki tane ekmek doğrayıp bunların hepsini poşete atacağım. Müşteri geldikçe hemen oradan sadece dilim çıkaracağım. Dilim de hazır olsun istiyorum. Annem mutfağa geçti. Öğlene e, piraşki siparişimiz var. Ee, şey, e, ay elime çekirge koydu kondu. Piraşki dediğimiz mayalı hamurdan yapılıyor. İçi patatesli olan var, mantarlı olan var, e, yumurtalı olan var, peynirli olan var. Bizim yirmi tane siparişimiz var. Şimdi Euro da istiyor, da akşama istiyor. Onun siparişini giderken alacağım. Şimdi oturdu kahvaltı yapıyor. Sosisli menemen istedi. Annem onu yaptı. Bu tırtıklı bıçakla çok rahat çalışıyorum. Seviyorum bunu ucunu. Anneciğim koladan siparişiniz var mıydı canım?
Ay kola geldi. Bin lira geçinecek yoldan yoldan.
Tamam.
Şey Denizbank kartından gel.
Karttan al. Denizden mi? Tamam.
Beş yüz o kadar şişmeyebilirim de garanti sorun değil.
Tamam canım, Denizden alayım.
Şuraya halledelim. Şu gömleğini burada asma kızım.
Anneciğim giderken sırtımı hemen almak kolay oluyor diye.
Anlıyorum da ama hoş durmuyor yani.
Arkaya işim uzuyor diye.
Al şuraya atsak mı?
Al. O da yere sürtünüyor. Heh. Ekmekler tamam. Kola siparişimiz geldi. Hemen onu ödemesini yapmam lazım. Uf, çok sıcak. Gömleği gene ıslattım, üstüme giydim, öyle gittim. Motorda sipariş götürürken. Şimdi şu Buraları bir süpürelim. Daha temizliğe geçemedim. Barı yıkayacağım, mutfağı yıkayacağım, salonu yıkayacağım, bahçeyi sulayacağım. Şarjımı doldurup hemen gelir gelmez. Geceden şarjım yoktu. Gece salonda uyudum. Aras'la Yusuf film izliyorlardı. Netflix. Beynimde zonkluyor. Böyle onlar da böyle efektleri yüksek sesle izlemeyi seviyorlar. Bam, dum, dum, dış buş bilmem ne. Bir anda uykumdan sıçrıyorum.
Anneciğim ürünleri kontrol et de öyle al faturaları.
Efendim. Tamam. O yüzden dedim ben salona gidiyorum, siz filminizi izlemeye devam edin.
Günaydın, kolay gelsin, hayırlı işler.
Günaydın, hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
İyi, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, iyiyim.
İyi diyelim, iyi olsun sıcakta.
Aynen.
Ha?
Kart çekeceğim herhalde.
Aynen öyle olacak.
Makine gelsin de öyle çekelim.
Tamamdır.
Beş koli ürün bu arada.
Tamam, kontrol edebiliriz.
Şunu bırakayım size.
Hı hı, tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Fatura herhalde. Benim de faturalarım var. Marketten alışveriş yaptıkça faturaları marketten çıktı yapıyoruz gider olarak. Ee, bunları biriktiriyoruz yani. Ay sonu muhasebeci gider olarak gösteriyor. Benim cüzdanımda da var. Şöyle iki tane. Yok, bu değil. Şu. Geçenki alışveriş yaptığım market alışverişi. Bu kasada böyle arada açılmıyor. Deli ediyor beni. Şu ürünleri bir kontrol edelim ne gelmiş. Kart geçeceğim de post cihazını bekliyorum. Şimdi aman düşmeyin. Aman düşmeyin. En istemediğim şey şu anda bu. Hı. Ne gelmiş? Ee, litrelik kola gelmiş bir kasa. Ondan sonra kutu kola gelmiş bir kasa. Şeftali füstlü bir tane. İçinde on ikişer tane var. Ananaslı bir tane. Limonlu bir tane. Tamam, beş parça ürün. Burası tamam. Anne beş parça söylemişsiniz, tamam.
Hı hı.
bin bir lira.
Evet öyle dedi.
Bin lira tutuyor hesabı.
Evet.
Selamünaleyküm, günaydın.
Aleykümselam.
Abla nasılsın?
Günaydın.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Hayırlı müşteriler, hayırlı kazançlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çalıştığımız firmalarda bir tek Coca-Cola'cı şey, sipariş alan çocuk o kadar güler yüzlü değil de dağıtımcı arkadaşlar çok mülayimler.
Size kolay gelsin.
Bayılıyorum.
Nigar, sempatik olmak lazım ya. Şimdi karşıdaki insanın ne olursa olsun sempatik her zaman iyi bir şeydir.
Güler yüz.
Aynen öyle.
Her kapıyı açar. Ama işte günümüz şartları bazen suratsız olabiliyoruz. Temassız açık.
O da ne zaman Nigar, alışveriş olursa insana gerekiyor.
<laughs> Anne ye, ne yetmiş dört yirmi iki miydi? Denizbank'ın şifresi yetmiş dört yirmi iki miydi? Yani Denizbank şifresi yirmi iki yirmi iki. Evet. Evet, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Kolaylıklar diliyorum bu sıcakta size.
Ne yapayım annem ya? Hayırlısı olsun ya şu sene.
Amin. Amin. Amin.
Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun size.
Bol müşteriler.
Amin inşallah. Size de kolaylıklar.
Hoşça kal.
Hoşçakalın. Kasalarda böyle kavga ediyoruz.
Abone oynatma.
Kolay gelsin. Burası için. Anladım burada şu. Maya mı var?
Tabii soğanı doğrayayım.
Tamam. Tamam, tamam, tamam. Sempatik olmak lazım diyor adam. Doğru söylüyor. Güler yüz her kapıyı açıyor. Sabahleyin e, şokta bir kasiyer var. E, yuvarlak yüzlü böyle gözlüklü bir kız. Aslında iletişimimiz iyidir bizim. Benim vlog çektiğimi de biliyor. Nasılsın abla falan. Sabahleyin ilk önce kasaya ben geçtim ekmekleri geçirmek için. Yusuf arkadan içecek alıyordu kendine. Ondan sonra iyiyim canım sen nasılsın dedim. İyi değilim abla dedi. Hayır mı dedim, hastayım abla dedi. Geçmiş olsun dedim. Bu konuşma bizim önce Yusuf daha duymadı. Bu konuşma aramızda geçti. Sonra biz alışverişimizi tamamladık. Bir de bozuk para götürüyorum sürekli onlara. Onlar sıkışıyorlar ya. Bizim burada birikenleri, evde birikenleri ekstra aslında benim için bir şey emek sarf ediyorum ama hani çocukları da sevdiğim için zorlan, zorlanıyorlar. Kasada bozuk paraları yok diye sağdan soldan biriktirip toplayıp götürüyorum, tüplettiriyorum. Orada bozuk para götürüyorum yani. O işi hallettik falan. Sonra Yusuf geçti, içeceğini ödedi. Ben de kapının orada bekliyorum.
Kızdan poşet istedi. Kız da biraz hasta halsiz ya. Biraz ağır hareket etti. Yusuf dedi ki, dedi surat asmanıza gerek yok dedi. Poşet istedim sizden dedi. Se- çalışmak istemiyorsanız, severek yapmıyorsanız bu işi çalışmayın dedi. Kız da dedi ki, yo ben size surat asmadım beyefendi dedi. Kız benim eşim olduğunu biliyor. Ama çocuk şey Yusuf bizim kızla aramızda geçen diyaloğu bilmiyor. Hani hastayım falan dedi ya. Neyse dışarı çıktım dedim Yusuf yaptığın çok hoş bir şey değil dedim. O dedi ki öyle dedi, suratsız çalışıyorlar, mutsuz çalışıyorlar dedi. Sanki dedi mecburmuşlar gibi dedi. Ben dedim kız hastaymış dedim, hani dedim öyle söyledi. Ben nereden bileyim onun hasta olduğunu dedi falan. Yani hasta olursunuz, suratınız asık olur, insanlar kişisel algılar, farklı yere çeker. Çeşit çeşit işler. Şimdi ben ne yapacağım? Çay içecektim, su içtim. Neyse. Şimdi tamam, bu ekmek kırıntılarımızı da hallettik. Hemen hortumu açalım. Şuraları serin serin bir yıkayalım. Sonra da ikinci vloga geçeceğim çünkü hemen burada montajlayıp yükleme yapacağım. Of. Haydi gel bakalım güzel hortumcuk. Bir yere takılmadan peşimi takip et. Ay ayağım kaydı. Terliklerin ayakları da altı da kayıyor. Şimdi şu içeceklerimi önce bir yukarıya alsaydım da. Oy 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 oy. Aha da koptu. Normal. Oy ne düştü gene? Altı şişti Allah'ım yarabbim. Nazar diyeceğim şimdi gene. Bana e, üzerlik otu demişsiniz kızlar nazar için. Üzerlik otunu aktarlardan bulabilirim galiba diye düşünüyorum. Da Kemer'de aktar yok. Ta Antalya'da. Şurayı önce bir yumuşatayım. Yerler bir ıslansın. Bugün kardeşim izinli. Annem yalnız çalışacak. Bilmiyorum nasıl olacak. Onu bir netleşeyim de çünkü dün gece işe gitmedi diye biliyorum. Gündüz de dinlenmek istiyordu.
Ben Tatiana var.
Tatiana pilmeni, vareniki.
Vareniki, pelmeni.
Tamam bugün oturalım yapalım da sana şey soracağım. İbo bugün izin kullanacak mı?
Kullanıyor zaten, o uyuyor.
Yok yok, akşam altıdan sonra gelecek mi? Ha tamam o zaman. Biz o zaman anneciğim hemen oturalım. Şurayı ben yıkayayım. Hamurlarını yoğur.
O gündüz eğer akşama gelirse ben İbo'yu çağırmam ama dur. Anneciğim ben azıcık buraya şey dök. Beni fırçayı al da gel aşkım.
Tamam fırça burada canım.
Koş.
Annem de zannediyor ki ben yıkarken yerleri fırçasız yıkıyorum. Ben sadece kirler yumuşasın diye Selime Sultan.
Yok yok anladım da ben bir dip bucak fırça alayım.
O cif o kadar döküyorsun o arınmıyor. Her yer köpük oluyor.
Ya bu fırça istemiyorum ya. Öbür fırça yok mu?
O, o kadar rahat ki.
Canım benim.
Şöyle bir her yer bir ciflensin de. Ben şimdi hep su tutuyorum da. Bir dur cifleyeyim de.
Tamam. Ben her zaman güzelce yıkıyorum. Şey döküyorum, köpük döküyorum. Benim kızlar aspirin döküyorum.
Ay bu ne?
Aspero. Ne o aşkım?
Bu ne burada kalmış böyle?
Ne bileyim, köpeğe yemek mi ayırdınız? Ne yaptınız da?
Abi hep burada hep ah. Böyle süpürgeyle onları ayırıyorum aşkım.
Haydi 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 tamam. Ben gidiyorum işime bakmaya kızlar, öpüyorum sizi. İkinci vlogda görüşürüz. Öğlen vloglarım on ikide. Akşam vloglarım her akşam saat altıda. Hiç şaşmıyor. Kaçıranlar için, bilmeyenler için. Lütfen yani kızlar, yorumlarınız da azaldı. Cevap veremiyorum bu aralar diye. Like atın, kalp atın, yorum yazın. Beni böyle yorgun günlerimde motive edecek güzel cümleler söyleyin. Nigoşunuza. Efendim canım. Aha, bizim hayatımızdaki motivasyon da bu. Nigoşka gel buraya. Nigoşka bunu yap. Nigoşka sipariş var. Geldim. Haydi öptüm sizi, Allah'a emanet.